Yani artık ahlaksız ustalara sesleniyorum. Lütfen size rica ediyorum, bakın. Vatanını en çok seven işini en güzel yapandır arkadaşlar. İşinizi güzel yapmaya çalışın. Eğer sizi korutmuyorsa da işi alıp yapmayın arkadaşlar. Şimdi bakın, usta ismi vermiyorum. Bu müşterimiz Trabzon Değirmendere'den geldi. Bu motor Hyundai dal budama motoru. Geldi bıraktı bana, dedi ki bırakmadan önce dedi ki biz bunu Değirmendere'de bir ustaya verdik. Yani 850 lira bu masraf almış, 500 lira bakım almış, 350 lira da zincir parası. Takmış olduğu zincir o zamanlarda 250 liraydı. Yani kaça alıp kaça satıyorlar bilemiyorum. Üzülüyorum, yapmayın, etmeyin. Yani bir şey demiyorum. Lafın bittiği yer. Bakım yapmışız diyor. Ama motoru açıyorum arkadaşlar, bakın. Şuraya baksanız, hiçbir şey yapmadığım halde şu boğaz oynuyor arkadaşlar. Neyse, olaya geldik. Tabi dedi ki motorun sıkıntısı zaten diğer usta yazmış. Hyundai dal budama ısınınca stop ediyor. Şikayet bu. Gelmiş. Ne yazmış, ne yapmış burada? Muhtemel karbüratör, hortumlar değişmiş. Zaten motor ısınınca yani motor çalışıyor. Hortumlarla ne alakası var? Ve motorun hiçbir hortumunu da değişmemiş. Orijinal hortumları arkadaşlar. Filtre demiş. Filtreye bakmadım. Ona da bakacağız. Kalk bakım 500 lira yazmış. El insaf. Zinciri de 350 lira, 850 lira fiyat çıkarmış. Bilmiyoruz ne kadar aldığını. Ve motor gene aynı devam ediyor. Tabi müşteri geldi. Ben hemen yorumladım. Ne şikayeti olabilir anlattı bana. Dedim ki bu böyleyse büyük ihtimal piston haşlamıştır. Ve kompresörüne baktım. Kompresörü yani orta seviye geldi bana. Nitekim açtım. Gördüm ki az yağ kullanmaktan dolayı piston şişmiş, silindire sürtmüş ve motor hararet etmiş. Artık belli ilk zamanlar çalışır. Şöyle zaten hava alacağı için çalışması da zor olur. Belki de burayı sıksak motoru az yağlayıp belki de çalışabilir ama bu kadar söküp parçaladıktan sonra Sahibiyle konuştum. Pistonunu değişeceğiz. Gerekirse de silindirini de değişeceğiz. Şimdi sökünce burayı görünce artık dayanamadım. Durumu bilmiyorum. Ve işin enteresan tarafı, dedim abi bunun işi uzun. Bir de sahibi dedi bana ki usta sen bunu sökmeden bir bak bize fiyat ver. Ben aradım kendisini. Bunun pistonu değişeceğini söyledim. Ve 1000 lira masraf olacak. O arada gitmeden müşteri geldi arkadaşlar. Sahibi bıraktı tabi, baktım motoru inceledim, dedim pistonu değişecek. Sonra giderken kutu böyle diyelim bayağı bir sökülmüştü. Dedim bir parçalarını kontrol edeyim. Bir baktım ki yağlama dişlisi, balatası, pompası vesaire 5 parçası eksik. Dedim abi bu motorda eksik parçalar var. Allah vere bakmışım. Bazı başımıza bir sıkıntı gelmesin diye o konularda biraz dikkat ediyorum. Dikkatimizin de meyvesini alıyoruz. Bu işi yapanlar size dikkat edin. Sonra aradı, motoru verdi adam, dedi ki bende öyle parçalar yok işte siz kaybettiniz. Velhasıl kelam öyle böyle sıkıntı, bir de tartışmalı ayrılmışlar oradan. Ondan sonra adam bunları arıyor. 1,5 ay geçiyor motorun üzerinde. Parçaları aynı dediğim parçaları, kapak vesaire. 5 tane parça vardı, getirdiler. Ve adam ona demiş ki benim yapamadığım motoru hiçbir usta dünyada yapamaz demiş. Buradan da nasıl bir karakterde bir insan olduğunu anlıyoruz. İnşallah sahibiyle de video çekeceğiz. Tabii biz bu motoru yaptıktan sonra bu hiç arızalanmaz diye bir şey demiyoruz. Bazen yapıyoruz. Kullanıcı hatasından kaynaklanıyor. Bazen biz de unutabiliyoruz. Ha şu ana kadar Allah'a şükürler olsun, şeytanı uyandırmayalım. Ben şu ana kadar rastlamadım. Piston yakma durumunu bayağı bir burada hiç neredeyse yok. Yapmış olduğumuz motorlar gidiyor. Çalışıyor yani. Olsa buraya gelir. Ha kızıp da bize gelmeyenler de olabilir mi? Onu bilmiyoruz. Onu öldükten sonra öğreneceğiz. İlla ki arkamızdan da söylenenler olmuştur. Ama benim hiç olmazsa vicdanım rahat. Ben bir malzemeyi aldığım zaman değişmesi gereken parçayı değiştiriyorum. Veya gider sahibini arıyorum. Bu parçanın değişmesi usta uygun olsun deyince o parçayı tekrar oraya koyuyorum. Ama çok ucuz bir parçaysa da kendimden fedakarlık edip o parçayı değiştiriyorum. Vicdanım rahat. Gene dedim olmazsa da derim demek ki olmadı mı olmuyor. Durum öyle arkadaşlar. Şimdi bunun sökmeye başladık. İnşallah sahibi de geldiği zaman buradan video çekeceğiz. Arkadaşlar, ustalarım, kardeşlerim, dikkatli olalım. Yani Bakım demişsem burada açıp abi burayı da 500 liraya, 500 lira yazılmış. Hortumlar değişmemiş. Yazık günah ya. Allah reva değil bu yani. Bunlar helal değil. Şuraya bak. Şu bile şunu sıkmış olsa sıkıntı kalkacak ortadan. Ha. Durum böyle. Böyle olduğu zaman da motor süratli çalışır. Bir normal çalışır, bir süratli çalışır. Bunu anlarsın zaten. Hemen benzin niye süratli? Biraz benzin çeker. Buradan hava aldığı için tam benzin çekemez, süratlanır. Bunu anlarsın ve söker, burayı sıkarsın işte. Burayı sıkar, diğer taraflarını yapsan derim ki gene sökmüştür, zaman harcamıştır. 1-2 saatini alır, 500 lira olur. Yazık günah, vallahi billahi yazık günah. Evet, iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Yani taşı bu insanlar çatlatır vallahi. Durum öyle. İnşallah Trabzon Değirmendere'den bu insan geliyor ve bir müşterimin tavsiyesi üzerine buraya geliyor. Ben naçizane çok iyi bir usta değilim. Çok kaliteli, işini tecrübesi olan ustalarımız var. Ferhat Usta, Ali Usta, Ramazan Usta, Salih Usta, Sinan Usta. Daha birçok isim var. Onların yanında bizim serem yani konuşmamız bile ayıp diyebilirim. Böyle ustaların Allahu Teala sayısını artırsın diyelim. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Gerçekten bunları görünce üzülüyorum. İnşallah Rabbim hidayet nasip eyler, insaf nasip eyler. Ben bazen mesela ben de bakım yapıyorum. Belki insanlara fazla gelebilir. Ama özeniyorum, vakit harcıyorum. Elimde iş olsa dahi o işi en güzel şekilde yapmak için zaman harcıyorum. Acele yapmıyorum. Çünkü bu adam bahçeye gittiği zaman yani düşünsene motoru yaptırmış, her şeyini yaptırmış, para vermiş. Motor biraz çalışıyor, ondan sonra istop ediyor. Adam çıldırıp motoru fırlatanlar bile çok oluyor yani. Haklıdır adamlar. Hiç olmazsa biz yapalım. Buraya geldiği zaman müşteri geldi. Öyle bir şeyler hiç şu ana kadar bir müşteriyle karşılaştım. O da vefat etti. Hala da oğlu motorlarını bana getirir. Daha yeni vefat etti. Gerçekten üzüldüm. Allah rahmet eylesin demiyorum. Yani bir onunla hadiseye kaldım, sıkıntıya kaldım konuşmama rağmen. Allah'a havale ettim. Hakkımı da helal etmiyorum o konuda.
Başka da şeytanı uyandırmayalım. Olmadı ama diyorum bak, bana kızıp da buraya gelip şikayetini bildirmeyen belki de insanlar vardır. Gelsinler konuşsunlar, hatamızı söylesinler. Bizden mi kaynaklı, onlardan mı kaynaklı? Helalleşelim. Ben burada açığım arkadaşlar. Ben tamam belki sinirli olabilirim, asabi olabilirim ama gerçekten gelip insan gibi usta bunu yaptın ama biz bundan randıman alamadık diyen adamı da asla bakarım. Derim ki abi o zaman motoru bırak. Ben bazen 12 birlere kadar, 2'lere kadar hiç para almadan o motorların sıkıntılarını çözmek için mücadele veriyorum. Sırf nedir? Yani itibar da değil bunun adı. O bizim içimizde olan bir şey. Böyle içimi döktüm. Allah'a emanet olun. Dünyanın çivisi çıkmış. İnşallah böyle kardeşlerimiz yoktur diye umuyorum. İlla ki var da olabilir. Haklarını helal etsinler. Ama ben burada açığım. Güzelce ne gelsin bana desin usta sen bu işi yaptın olmadı. Zincir bilemede mesela olabilir. Büyük tamir yani 200 liralık tamirde olabilir. Sıkıntı olabilir. Büyük mesela 500 liralık 1000 liralık tamirlerde olmalı diye gelen ustaya, kişilere, müşterilere insan gibi davrandığı sürece bakar, ilgilenir, para da almadan işini yapıp yollamaya çalışırız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Saygılar, selamlar.